Annem raflarda kedi satışta. Marketin içine girmiş kedi gelmiş. Burada yatmış aşağıya. Kasanın içine. Annesinin kuzusu. Annem annem. Uy kedi sen uyandın mı kuzu? Uyandın mı? <laughs> Nenesini uyandırdın mı? Aşkım benim, sen markete mi geldin yatıyorsun? Abu benim güzel çocuğum, benim güzel çocuğum. Hah. Markete mi yatıyor burada?
Ölüyor kediler için. Bak o da kamera elinde, bak o da çekiyor.
Baksana ne? Bak bak bak, bunun videosunu çekiyorum. Bak ne güzel gelmiş burada da yatmış.
Ama bu nerede bir kedi? Bir şey görse video çeker.
Hii, annem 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 çok tatlı, çok çok.
Devamlı orada.
Bu burada mı gelip yatıyor?
Devamlı orada.
Aa, sen burada devamlı yatıyorsun. Oy canım benim, sen buranın kedisi misin? Sen buralara marketlerde mi yatıyorsun sen? Böyle sıcak yerleri mi bulmuşsun sen? Ha, canım canım aşkım. Uy ben seni yerim. Tatlım benim. Oy aşkım benim. Pembe pembe dallar açık. Oy, yerim senin patini senin. Şeker şeker. Pamuk şekerler. Pamuk şekerler bunlar. Annem annem. Aşk dolarım, aşk dolarım benim. Bayram şekeridir bunlar. Annem, annem. Çok tatlılar, çok. Şunlara bak Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Yerim o yeşil gözleri senin, o muncuların. Heh, paşam. Anneciğim benim, güzel kızım. Boncuğum benim. Heh, kuzum. Çok tatlılar, çok çok.